Şanslı olanları tedavilere cevap veriyorlar, şanslı olanları kaybediyoruz maalesef. Böyle bir şeyimiz var. Oysa bizim salgının bugüne kadar çok ciddi bir oranda 11 Mart'tan bu yana elde ettiğimiz yaklaşık 8-9 aylık süreç içerisinde çok ciddi bir data bankamız oluşmuş olması gerekiyor. Çok ciddi bir veri bankasını bilim adamlarımıza sunup sansürsüz ve kesinlikle üzerinde işlenmemiş ve kesinlikle herhangi bir gizlenme ya da çarpıtma ya da şey yapmadan gerçek bilgilerin tamamını bilim insanlarının irdeleyerek önümüzdeki 9-10 aylık ya da 1 yıllık, 1,5 yıllık projeksiyonları oluşturmamız gerekiyordu salgın konusunda.
Evet. Evet. Çünkü işte Amerika dediğiniz zaman Amerika zaten felaketi yaşıyor. İşte Avrupa ülkelerine falan da baktığımız zaman rakamlar 40 bin, 50 bin, 100 bin falan. Biz kendi sayımıza baktığımız...
Yani şunu söylemek istemem.
Evet.
Ya dünya çok iyi yönetiyor da biz de işte iyi yönetemiyoruz şeklinde değil. Dünya da bu konuda çok başarılı değil. Dünyada da bu konuda çok başarılı örnekler sergileniyor değil.
Yok, rakamların büyüklüğünden bahsediyorum. Hani bizdeki rakamlar görece onların açıkladığı rakamlardan çok düşük. Öyle bak.
Çok çok düşük.
Biz, evet.
Çok çok düşük ve sahadaki gerçek rakamları bilmediğimiz için de
O da hastaneye kaldırılanları rapor ettiğimiz için diyorsunuz. Daha büyük olabilir. Hani bizde belki yani uzak olsun 100 bin değildir de bunun daha yüksek olduğunun açıklanmasının aynı zamanda uyarıcı bir etkisi olduğunu mu düşünüyorsunuz?
yani şöyle bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Yani ağır hasta sayısını bilmenin kimseye bir faydası yok. Ha, elbette yani çarpıcı rakam olarak veriyorsunuz. Bakın şu kadar hastamız entübe, şu kadarı ölümle yüz yüze. Biz bundan daha fazlasına ihtiyacımız var bizim.
Evet.
Yani sahadaki insan hareketliliğini engelleyebilecek önlemler alabilmek için bu gerçek rakamlara ihtiyacımız var.
Evet.
Yani bugün açıklanan 2500 rakamını ben belki Gaziantep'te telaffuz ediyorum. Yani yeni tanı konan hastalarda. Ya da İstanbul'un bir semtini bile karşılamıyor belki. Hani 2500 olarak açıklanan günlük rakamlar.
O kadar fark var diyorsunuz.
Birilerinin artık çıkıp hani bu gözlüğü çıkarıp gerçekleri görmesi gerekiyor. Bu ülke bizim ve bu ülkeye görevlerimizi eksiksiz bir şekilde yerine getirmemiz gerekiyor Sayın Hanım.
Evet.
Bu konu çok ciddi bir konu ve ciddi anlamda kayıplara neden oluyor. Ülkemizde bu salgını sağlıklı bir şekilde yönetebilmek için her şeye rakamlardan başlamamız gerekiyor.
Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Süleyman Ganidağlı, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, yorumlarınız ve uyarılarınız için kolaylıklar diliyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.